iPhone'da uygulamalarınıza nasıl Face I D şifre koyarsınız? Hadi gelin bakalım. Olayımız çok basit. Kestirmelere geliyorsunuz, otomasyon bölümüne dokunuyorsunuz ve sağ üst taraftan artıya basıp kişisel otomasyon yaratıyorsunuz. Aşağıya kaydırıyorsunuz, uygulamaya dokunuyorsunuz ve buradan bir uygulama seçiyorsunuz. Ben mesela fotoğrafları seçeceğim çünkü benim özelim orada. Ve bitti dedikten sonra bir check yapıyorsunuz. Sonraki diyorsunuz, işlem ekliyorsunuz ve buraya sayaç yazıyorsunuz ve sayaç içerisinden sayacı başlata geliyorsunuz ve burada dakika cinsinden görülen süreyi saniyeye düşürüyorsunuz ve saniyeyi bir saniye olarak ayarlıyorsunuz. Ayarladıktan sonra sonraki diyorsunuz ve çalıştırmadan önce soru kapatıyorsunuz. Bitti diyorsunuz ve daha sonrasında aşağıdan kaydırıp saatten sayaç kısmına gelip sayaç bitince çalışmayı durdur diyorsunuz ve bunu ayarla dedikten sonra artık olayımız hazır. Mesela hemen gitti.